Herkese selamlar. Yeni sezon için fide seramızı hazırlamaya başladık. Şu an örtülerimizi dezenfekte edip temizledik. Alt kısma kasalarımızı yaydık. Bu kasaların üzerine viyollerimiz gelecek. Değişik ebatlarda viyollerimiz mevcut. kırk beş, yüz dört, yüz yirmi sekiz, yirmi sekiz. Hepsini farklı ebatlarda tohumları ekmeyi düşünüyoruz. Şu an yaklaşık olarak yüz metrekare seramız hazır. Bu sera elli bin adet kadar fide alabiliyor. İlk tohumları ekmeye başladık. Videoların hepsi teker teker gelecek. Hepsinin ayrı videosunu ekleyeceğim. Geçen sene hepsini ekleyememiştim. Daha dışarı ekim yapacaklar için erken. Ben şöyle önceden bir tohum ekimi yapmıştım. Bunların hepsi cılız gelişti. Güneş olmadığı için şöyle göstereyim. Şu bitkilerin şu kısmı uzun olduğu için ilerleyen zamanlarda ölecektir. Bu yüzden şu anlık açık alan için biraz erken. Yaklaşık olarak Şubat başı veya Şubat'ın birinci haftası idealdir. Köklendirme seramızı da göstereyim. Şu an seramızın iç sıcaklığı on dokuz nokta beş. Bizim için de yirmi derece ideal. Zaten ısıtıcılarda yirmi derece kadar çıkıyor. Şöyle sera içine bir tane daha sera yaptık. Seramız burası. Toplamda yaklaşık olarak iki bin beş yüz adet çelik alabiliyor. Şuradaki dut çeliklerini yaklaşık on gün kadar önce almıştım. Hemen yeşermeye başlamışlar. Şunlar gül çelikleri. Ortancalar. Ortancalarımız bayağı yeşerdi. Şöyle yapraklı olanlar kesin köklenmiş oluyor. Şöyle hatta netleyelim. Kökler tam net gözüksün. Şimdilik besleme yapmıyoruz. Sadece sulama yapıyoruz. Dediğim gibi içerisinin derecesi yirmi dereceye sabit. Şu tarafa geçelim. Şuradaki gülleri de yaklaşık on gün kadar önce dikmiştim. Onların da şöyle bakabiliriz.
Mühür yapmış. Bu mühürden sonra zaten direkt kökler çıkıyor. Şöyle bu mühür oluyor. Tam netleyebilirsek. Aynen bu şekilde. Şu beyaz gördükleriniz mühür. Alt kısmı o şekilde olduğu zaman yaklaşık bir hafta içinde de kökler gözükmeye başlıyor. Şuradakiler son aldığımız çelikler. Buradakiler daha önce alınan çelikler. Hepsi tomurcuğa dönmüş. İçerisi yirmi derece olduğu için hemen bitki büyümeye geçiyor. Kısmet olursa toplamda on beş günde veya yirmi günde bütün çelikler köklenmiş oluyor. Bu hafta kivi çelikleri gelecek buraya. Onların da hepsinin videosunu tekrar tekrar atacağım. Köklenmelerini bekliyorum. Sosyal medyada çelik dikim hakkında çok bilgi var. Herkes çelik yapmayı gösteriyor fakat köklü bitki göstermiyor. Ben geçen sene de köklü bitkileri göstermiştim. Bu sene de bunların köklenmesini bekliyorum. Yani yaptığımız işi tam yapıyoruz. Şuradaki çeliğimizi tekrardan dikelim. Seramız içi her zaman nemli. Şöyle göstereyim. Nemli olmaz ise bu yapraklar susuz kalacağı için bitki tam köklenmez. Dediğim gibi ısımız da yirmi derece. Sera içinde seramız mevcut. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Şöyle. Seramız bu. Seranın içinde bir sera daha var. Bu sayede dış sera on beş derece ise iç sera rahat rahat yirmi derece oluyor. Yani ısıyı tutmak için ve nemi tutmak için böyle bir işlem yaptık. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.